Yani bu gelen en son zamlarla ilgili esnaf daha da sıkıntıya düşmüştür. Zaten geçim sıkıntısı çekmekte olan iş yerlerinin kirasından dolayı bu zamların olması bizim işlerimizi daha da aksatmıştır. Bu aksaklığı biz eğer bu gelen zamları müşteriye yansıtmaya kalkarsak biz kahvehanelerimizdeki olan işlerimiz daha da azalacağını düşünüyorum. Bu gidişte kahvehanelerimiz yavaş yavaş tek tek kapanmaya başladı. Biliyorsunuz Osmanlı kültüründen gelen bir kültürümüz var. Buraya insanlar işsizlerin değil, emeklilerin geldiği, hoşça vakit geçirdiği, gençlerin geldiği, hoşça vakit geçirdiği işletmeler. Buraya gelen esnaf arkadaşlarımız olsun, emekli olan insanlar olsun. Burada gazetesini okuyor, televizyonunu ihtiyacını gideriyor, çayını, sohbetini ediyor, oyununu oynuyor ve hoşça bir vakit geçirerekten buradan gidiyorlar. Yani bu kahvehanelerin ayakta kalması lazım. Bu kahvehaneler psikoloji görevi yapan işletmelerimiz bunlar bizim. Bu anlamda bir an önce bu fiyat artışlarının durdurulması gerekiyor. Durdurulmadığı takdirde bu kiraların da durdurulması lazım. Durdurulmadığı takdirde işletmelerimizde kapanan işletmeler olacak. İşsizlerin üstüne daha da işsizler sayılacak, gelecek. Burada devletin, hükümetin bir an önce bazı tedbirleri alması lazım. En azından burada gelen çıkan zamlara göre esnafımıza biraz daha kolaylık yapılması lazım. Yani sigorta, Bağkur primleri, kirayla ilgili sıkıntılarımızı en azından aşağı indirmeleri gerekir ki bu zamları karşılayalım. Yani bize bir destek olmuş olsun. O anlamda bir an önce hükümetin önemli tedbirler alıyorlar ekonomiyle ilgili. Esnafla ilgili de önemli tedbirlerin alınmasını bir an önce bekliyoruz. Bu işletmeler eğer kapanmaya başlarsa kiradan ve fiyat artışlarından dolayı işsizlik ordusuna katılacaklar diye düşünüyorum. Bir an önce tekrar söylüyorum. Vergi, sigorta, muhtasar ve kirayla ilgili esnafın büyük sorunları var. Bunların giderilmesi lazım. Bunu bir an önce hükümetimizden, yeni hükümetimizden bekliyoruz.